Üslü sayılarda eşitsizliğe başlamadan önce, onunla ilgili sorular çözmeye başlamadan önce sizi bir konuda uyarmak istiyorum. Mesela diyelim ki dört sayısı kimden küçüktür? sekiz sayısından küçüktür. Bunları üslü sayı olarak yazalım. dört dediğim ikinin ikinci kuvveti küçüktür. Gene koydum. sekiz dediğim ikinin üçüncü kuvveti. Şimdi burada bakacak olursak iki tarafta da tabanlar aynı olduğu için tabanları attığım zaman üstteki iki de küçüktür üstteki üç diyebilirim. iki küçüktür üç. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi bir de birden küçük sayılar taban olduğu zaman yapalım. bir bölü sekiz küçüktür bir bölü dört. Bununla ilgili bir itirazınız var mı? Burada biri sekize bölüyorum. Çok küçük parçalar olacak. Burada biri sadece dörde bölüyorum. Parçalar daha büyük. Dolayısıyla bir bölü sekiz bir bölü dörtten küçüktür. Bunları da üslü sayı olarak yazalım. bir bölü sekiz dediğim bir bölü ikinin üçüncü kuvvetidir. bir bölü dört dediğim bir bölü ikinin ikinci kuvvetidir. Burada yaptığım gibi ben şurada tabanlar aynı, bunları atayım o zaman üstlere bakayım diyeceksek üç küçüktür iki demem yanlış olur çünkü üç ikiden küçük değil. üç ikiden büyüktür. Vermeye çalıştığım, anlatmaya çalıştığım mesaj şu: eğer eşitsizliklerde şuradaki gibi tabanları at, atıyorsanız ve o taban birden büyükse problem yok. iki küçüktür üç diyeceğiz aşağı. Tabi buralara x'ler gelecek. Şu an sayısal örnek veriyorum. Eğer burada olduğu gibi tabanları atıyorsak ve taban birden küçükse üstleri yazacağınız zaman burası yön değiştirmek zorunda. Ne demek istiyorum? X'li olarak anlatayım. Diyelim ki sizin elinizde iki üzeri x artı bir küçüktür iki üzeri x, iki x artı üç olsun. İki tarafta da iki var. iki birden büyük mü küçük mü? Birden büyük. O zaman ikileri atacağım. X artı bir küçüktür. Yön değiştirmiyorum görüyorsunuz. Çünkü iki birden büyük bir sayı iki. iki x artı üç deyip bu eşitsizliği çözeceğim. İşte x'i buraya, üçü oraya atıp iki tarafı falan filan yapacağız. Ama bir bölü iki için çözüyorsam bu soruyu attım kafadan. bir bölü iki üzeri üç x artı beş küçüktür bir bölü iki üzeri dört x artı bir olsun. Bunu çözeceğim zaman burada da iki tarafta tabanlar aynı. Bunları atayım diye çözeceksek bu attığım tabanlar birden küçük olduğu için eşitsizliği yön değiştirerek yazacağız. Yani diyeceğiz ki üç x artı beş küçüktür değil de büyüktür dört x artı bir diyeceğiz. Sonra bu eşitsizliği çözeceğiz. Demek ki neymiş? Tabanları atarken eşitsizliklerde attığım taban birden büyükse yön değiştirmeden yazıyoruz. Attığım taban birden küçükse yön değiştirerek yazacağız.
Yine bir eşitsizlik var. Buraya eşittir değil de küçüktür koymuş. Eşittir koysaydı denklem çözümü olurdu. Böyle küçüktür ya da büyüktür koyduğu zaman bunun ismi denklem çözümü değil, eşitsizlik çözümü oluyor. Üslü sayı olarak yazalım iki tarafı da. yirmi beş dediğim beşin ikinci kuvvetidir. Üzerinde de yirmi beşin üç x eksi altı vardı. Onu da yazdık. Aradaki küçüktür işaretini koydum. yüz yirmi beş dediğim beşin üçüncü kuvvetidir. Üzerinde de x artı sekiz var. Üstün üssü çarpılır yapacağız. beş üzeri iki ile üç x eksi altıyı dağılma özelliğiyle çarpıyorum. iki kere üç x altı x yaptı. iki kere eksi altı eksi on iki yaptı. Küçüktür dedikten sonra burada üstün üstünü çarpıyoruz. beş üzeri üç x artı yirmi dört yaptı. Tamam, işte tabanları atacağımız noktaya geldik. İki tarafta da tabanlar beş. Peki beş birden büyük mü? Küçük mü? beş birden büyük. Dolayısıyla bunları attıktan sonra yön değiştirmeyecek. altı x eksi iki, e, eksi on iki olan soldaki üssü yazdıktan sonra taban birden büyük olduğu için yön değiştirmeden yine küçüktür yazıyorum. üç x artı yirmi dört. Eşitsizliği çözmek için üç x'i o bir tarafa eksi üç x olarak atıyorum. Burada da bir uyarıda bulunayım. Basit eşitsizlikler konusunu yaptıysanız veya biliyorsanız şimdi söyleyeceğim şeyi biliyorsunuzdur. X'leri eksi olacak şekilde bir tarafa atmayın. Yani altı x'i buraya atarsanız üç x eksi altı x'ten eksi üç x olacak. Sonra iki tarafı eksi üçe bölmek zorunda olacaksınız ve eşitsizlik bir daha yön değiştirecek. Fazladan işle uğraşacaksınız. Demeye çalıştığım şey, x'leri öyle bir yerde toplayın ki işareti artı olsun. altı x burada, üç x burada, üç x buraya eksi üç x olarak giderse altı x'ten üç x çıktı. Artı üç x oldu. İşte istediğim oldu. X artı oldu. Aradaki küçüktürü koydum. <clears throat> Özür dilerim. Eksi on ikiyi de buraya artı on iki diye atacak olursam yirmi dört, on iki daha otuz altı olmuş oldu. İki tarafı üçe böleceğiz. üç x küçüktür otuz altı. İki tarafı üçe böldüğüm zaman otuz altı bölü üçten x küçüktür on iki oldu. Dolayısıyla x'in alabileceği en büyük iki tam sayının toplamı soruluyordu. on ikiden küçük olarak alabileceğim en büyük iki tam sayı on bir ve ondur. Dolayısıyla alabileceği değerler toplamı on, on bir daha yirmi bir yapar. Yine bir eşitsizlik var. Hemen çözmeye başlayalım. bir bölü üçün kuvvetleri var. Sol taraf zaten bir bölü üç olduğu için onu aynen yazıyorum. Sağ tarafı da bir bölü üçün kuvveti olarak yazacağım. Küçük veya eşittir'i koydum. bir bölü dokuz, bir bölü üç çarpı bir bölü üçtür. Yani bir bölü üçün karesidir. Dolayısıyla burası ne oldu? bir bölü üçün karesinin, yani bir bölü dokuz olmuş oldu. altı eksi x'inci kuvveti.
Devam ediyoruz. Sol taraftaki bölümü yine aynen yazıyorum. bir bölü üç üzeri x eksi dokuz dedik. Küçük eşit dedikten sonra sağ tarafta üssünün üssü çarpımını yapacağız. iki ile altı eksi x'i çarparsam iki kere altı on iki eksi iki kere x iki x. İki tarafta tabanları aynı hale getirdik. Şimdi tabanları atacağım. Fakat attım bu taban. Birden büyük mü? Küçük mü? bir bölü üç birden küçük bir sayıdır. Dolayısıyla bunları atarken eşitsizliği yön değiştirerek üstleri yazacağım. Sol taraftaki x eksi dokuz küçük eşiti yön değiştireceğim. Büyük eşittir diyeceğim. Sağ taraftaki on iki eksi iki x. İşte oldu. Taban birden küçük ise bunları atarken, üstleri yazarken burayı yön değiştireceğiz. Küçük eşitliği büyük eşit yaptık. Evet, ne dedik? Bu gibi eşitsizliklerde x'leri artı olacak şekilde sağa veya sola atın. Bu x'i buraya atacak olsam eksi x olacak. Eksi iki x de burada eksi üç x olacak. Eksi olmasını istemiyoruz. O zaman eksi iki x'i sola atayım. Artı iki x olarak gelsin. Bir x de burada var. üç x. Eksi dokuz o bir tarafa artı dokuz yapacak olsam on iki dokuz daha yirmi bir yapmış oldu. İki tarafı üçe böleceğim şimdi. üç x'i üçe böldüm. X kaldı. yirmi biri üçe böldüm. yedi kaldı. Demek ki x neymiş? yedi veya yediden büyük sayılarmış. Tam sayılar kümesini bul diyor. Nasıl yazacağız bu tam sayılar kümesini? yedi veya yediden büyük sayıları küme paranteziyle göstereceğiz. Şöyle yedi virgül sonsuz. Bu yatık sekize sonsuz diyoruz. Yani yedi dahil yediden sonraki tüm tam sayılar olur. Bu eşitsizliği sağlamak istiyorsak şurada yuvarlak içine aldım eşitsizliği. X'e yedi de versem olur, sekiz de versem olur, dokuz da versem olur. Peki neden burada köşeli parantez, burada yuvarlak parantez var? Sebebi şu, eğer burada eşitlik olmasaydı x yediden büyük sayıları al anlamına gelecekti. sekiz, dokuz gibi sayıları alacaktık. O zaman eşitlik olmadığı için ve yediden büyük sayıları almak istediğim için buraya yuvarlak parantez koyardım. Ama burada eşitlik olduğu için yediyi de alabiliriz anlamına gelsin diye o zaman köşeli parantez koyuyoruz. O zaman yedi, sekiz, dokuz diye tüm tam sayıları alacağız. Büyük eşit odur. yedi ve yediden sonraki sayıları al. O zaman köşeli parantez kullanacağız. Sonsuz bir alınamayacak olan bir terimdir. yediyi almak için koyduğum köşeli parantezi sonsuzun olduğu yere hiçbir zaman koyamam. Orası daima yuvarlak parantez olacaktır. Eşitsizliğin sol tarafında dört bölü dokuzun bir kuvveti, sağ tarafında yirmi yedi bölü sekizin bir kuvveti var. İkisini de iki bölü üçün ya da canım isterse üç bölü ikinin kuvveti haline getiririm. iki bölü üç dediğim sayı ikiyi üçe böleceğim zaman sonuç birden küçük çıkacağı için Eşitsizlikte tabanları atarken yön değiştireceğiz. üç bölü iki olarak yazarsam iki tarafı da üç bölü iki bir buçuk yapar. Birden büyük. O zaman yön değiştirme olmayacak. Biz gene yön değiştirmesini yapalım ki antrenman olsun. İki tarafı da üç bölü iki değil iki bölü üç olarak yazalım. dört bölü dokuz iki bölü üçün karesi. iki bölü üçün ikinci kuvveti. Üstüne de üç x artı üç yazacağım. Üstün üstü çarpılınca altı x artı altı olacak. Hatta direkt öyle yazalım. iki bölü üçün altı x artı altıncı kuvveti. üç bölü ikinin kuvveti olarak yazacak olsaydım buraya üç bölü iki koyardım. Üstünü de eksiyle çarpardım. Yani üç bölü ikinin eksi altı x eksi altıncı kuvveti derdim. Biz iki bölü üç olarak ilerliyoruz. Burayı da iki bölü üçün kuvveti olarak yazalım. iki bölü üçün kaçıncı kuvvetidir bu? Eksi üçüncü kuvvetidir. iki bölü üçün üçüncü kuvvetini alsaydınız, yani üç tane iki bölü üçü çarpacak olsaydınız sekiz bölü yirmi yedi yapardı. Ama burada sekiz bölü yirmi yedi değil, yirmi yedi bölü sekiz var. Dolayısıyla iki bölü üçün üçüncü kuvveti değil de eksi üçüncü kuvvetini alacağız. Üzerinde x artı yedi var. Burada da üstün üstü çarpılırsa eksi üç x eksi yirmi bir yapar. Öyle yazalım. Eksi üç x eksi yirmi bir. Oldu. Tabanlar aynı. Atacağım artık onları ama attığım taban birden büyük mü, küçük mü? iki bölü üç birden küçüktür. ikide üç çünkü bir kere bile yok. O yüzden birden küçüktür. Birden küçüktür dediğim için burayı yön değiştirerek yazacağım. altı x artı altı artık küçüktür değil, büyüktür diyeceğim. Eksi üç x eksi yirmi bir. X'leri şimdi bir tarafta toplayacağız. Hep ne diyoruz? Mümkünse x'leri artı olacak yerde topla. Eksi olacak yerde toplarsanız da çözülür ama sonra bir daha bölme yapacağınız zaman eksi bir sayıya yön değiştirmek zorunda kalacaksınız. O işlerle uğraşmayalım diye x'i artı olacak yerde toplayalım. Eksi üç x'i öbür tarafa artı üç x atarsam altı x üç x daha dokuz x yapar. altıyı öbür tarafa eksi altı diye atacak olursam eksi yirmi bir de vardı. Eksi yirmi yedi yapar. Şimdi iki tarafı da dokuza böleceğim. dokuz x'i dokuza böldüm x, eksi yirmi yediyi dokuza böldüm. Eksi üç. Yani x neyden büyükmüş? Güzel yazamadım, bir daha yazayım istedim. Eksi üçten büyükmüş. Bu kümeyi yaz diyor. Eksi üçten büyük bütün sayılar kimlerdir? Şöyle yazacağız. Eksi üç ve sonuna kadar giden tüm sayılar diyeceğiz. Eksi üçten büyük sayılar eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diye sonsuza kadar gider. Neden yuvarlak parantez kullandım? Çünkü burada eşittir olsaydı o zaman yuvarlak parantez değil köşeli parantez kullanırdık. Ama eşittir olmadığı için yuvarlak parantez kullanıyoruz. Çünkü eksi üçten küçük demek, e, özür dilerim büyük demek. Eksi üçü almayacağız. Ondan sonraki sayıları alacağız demek. Eksi iki, eksi bir, sıfır diye sonsuza kadar giden tüm sayıları bu eşitsizlikte kullanırsak sol taraf sağ taraftan küçük çıkacaktır.
Ahmet kardeşimiz evden bakkala koşarak ya da bisikletle ya da motosikletle giderse en yavaş koşarak gidiyormuş, en hızlı motosikletle gidiyormuş. Dolayısıyla bu aşağıdan verilen gitme sürelerini küçükten büyüğe sıralayacağız. En yavaş koşarak gittiği için, en hızlı motosikletle gittiği için koşarak giderken harcayacağı süre motorla giderken harcayacağı süreden daha büyüktür. Burada yavaş olması demek harcayacağı sürenin daha çok olması demek. Dolayısıyla en soldaki bir bölü dört üzeri iki x eksi on bir en büyük olan taraftır. Büyüktür. Bisiklet ikinci büyük olan taraftır. Bisikletle giderken harcadığı süre dersem daha doğru olur. Bisiklet değil de harcadığı süre demeliyim. Ve motosikletle giderken harcadığı sürede en kısa süredir. O en küçüktür. Ağzı açık olan taraf büyük taraftır. Hepsini ikinin kuvveti olarak yazalım. bir bölü dört ikinin eksi ikinci kuvveti. Üssün üssü çarpılsın hadi. Eksi iki ile iki x eksi on biri çarparsam eksi dört x artı yirmi iki. Büyüktür. iki üzeri ikidir dört. iki ile de üssün üssü çarpılırsa x eksi üç ile ikiyi çarparsam iki x eksi altı. Bu zaten ikinin kuvveti x eksi dört. Evet, tabanlar birden büyük, iki sayısı birden büyük. Bunları atacağım, üstleri yazacağım ve birden büyük olarak attığım için bunları yön değiştirmeyecek. Gene işaretler aynı yöne bakacak. Yani eksi dört x artı yirmi iki büyüktür iki x eksi altı, ortadaki üs, o da büyüktür x eksi dört. Eşitsizliği çözeceğiz. Bu sefer iki tur çözeceğiz. Önce diyeceğiz şu ikisine bakayım diyeceğiz. Sonra da şu ikisine bakayım diyeceğiz. Önce şu arkadaşları çözelim. Şöyle şu ikisini çözelim önce. Eksi dört x artı yirmi iki büyüktür iki x eksi altı. Ne yapalım? X'lerin artı olmasını istiyoruz hep. O zaman eksi dört x'i artı dört x olarak buraya atayım ki artı olsunlar. Artı dört x olarak gelirse iki x dört x daha altı x yaptı. Eksi altıyı da buraya artı altı diye atacak olursam yirmi sekiz yaptı. İki tarafı da altıya böleceğim. yirmi sekizi altıya bölersem yirmi sekiz bölü altı, iki ile de sadeleştirirsem on dört bölü üç yapar. Sığdıracağım diye göbeğim çatlıyor. on dört bölü üç büyüktür x. Evet, ilk olarak x'in on dört bölü üçten küçük olduğunu ya da tersine okursam on dört bölü üçün x'ten büyük olduğunu bulmuş olduk. Şöyle biraz yer açabilir miyim diye bakıyorum. Yoksa aşağısı çok sıkışık olacak. Bu soru anlatımlarında hep aynı hatayı yapıyorum. Başlarken her şeyi deve gibi yazıyorum. Sonra alt kısımlara da sıkışı veriyorum.
Evet, biraz bu konuşmalarım yüzünden video uzadı, kusuruma bakmayın. on dört bölü üç büyüktür x bulduk burada. Evet, şimdi ne tarafı çözeceğiz? Burayı hallettik bu ikisine bakarak. Şimdi de sağdaki ikisine bakarak yapacağız. Onu da yeşille yapalım hadi. Şu ikisine bakarak çözeceğiz bir de şimdi. Diyeceğiz ki iki x eksi altı büyüktür x eksi dört. X'ler artı olsun istiyorsam bu x'i buraya atacağım. iki x'ten x çıktı, x kaldı. Eksi altı öbür tarafa artı altı giderse artı altı eksi dört daha iki oldu. Buradan da x'in ikiden büyük olduğunu bulduk. Bize ne soruyordu? X'in alabileceği tam sayı değerleri soruyordu. on dört bölü üçten küçük ama ikiden büyük sayıları alacağız. Peki on dört bölü üç kaç küsür bir sayı? on dörtte üç dört kere var. dört kere üç on iki. Demek ki dört küsürlü bir sayıdır. O zaman dört küsürlü sayılardan küçük ama ikiden büyük sayıları alacağız x için. dört küsürden küçük sayı dördün kendisidir. ikiden büyük dediği için de üç ve dört sayılarını alabiliriz sadece. X'in alabileceği değerler üç ve dörttür.